Bahçeye çıkalım Leyla teyze dedim. Yok dedi, önce dedi bahçeye çıkmadan önce buradaki herkese tek tek konuşmak istiyorum dedi. İlk sırada Adnan vardı. Başladı senden nefret ediyorum bilmem ne. Ya ne kimseyle konuşabildi ne başka bir şey yapabildi. Sadece Adnan'a o lafları sarf etti. Ve bizi zor durumda bıraktı. Beni de zor durumda bıraktı, seni de zor durumda bıraktı. Sen şu an annen savunmak istiyorsun, savunmaya çalışıyorsun. Ama gerçekten olayları başlatan Leyla teyzeydi. Senin eskilerine o ağzına almamış olsa da sen ne kadar uyarsan da konuları açarak işleri oraya zaten kendisi getirdi. Ve ben sana bugün bir kez daha bu yüzden aşık oldum. Ne kadar zor durumda kaldığını anladım. Bugün yaşadım çünkü ben de aynı şekilde zor durumda kaldım. Benim de kayınvalidem sıfatıyla geliyor buraya. Benim de savunmam lazım ama ben savunacak hiçbir taraf yok. Çünkü Leyla teyze başlattı her şeyi. Burada haksız taraf biziz. Lütfen Nurcum gene biz böyle devam edelim.
Ben Batuhan'ı tebrik ediyorum.
Batucuğum bir dakika. Batucuğum olgunluğun için seni tebrik ediyorum.
Ben de.
Bravo.
Batuhan bravo.
Keşke Nur da böyle olsa.
Batuhan.
Batuhan o kadar olgun ki.
Sen de keşke teyzenin yaptıklarını şey
Bravo Batuhan.
Çünkü şöyle bir şey var.
yapabilseydin.
Ya kızım bana alttan alttan Allah laf sok bak.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.